Yemek şablonumdan herkese merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine kolay bir tarifle geldim. Kuru haşhaşlı, yumuşacık katlı poğaçalar yapacağız sizlerle. Az bir malzeme ile gösterişli, çok kolay hamur işi çıkaracağız. Haydi buyurun tarife. Malzemeleri sayalım. 4 su bardağı un, bardak ölçüm 200 mg, 1 paket kuru maya, 1 bardak süt, 1 çay bardağı eritilmiş tereyağı veya margarin, 1 fincan sıvı yağ, 1 yumurta, akı içine sarısı üzerine, 2 yemek kaşığı şeker, 2 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı elma sirkesi veya üzüm, 1 yemek kaşığı dolusu kuru mavi haşhaş. Önce mayayı biraz sütle eriteceğim. Sonra sırasıyla diğer malzemeleri katıp kaşıkla karıştıralım. Sonra sütü azar azar ekleyelim kıvamını kaçırmamak için. Sonra elimle diğer hamur işlerinde olduğu gibi özü yerine gelinceye kadar yoğuracağım. Ele yapışmayan kıvamda olacak. Mayalanmaya bırakacağım. Çok kabarmasını beklemeye gerek yok. Biraz kabarsa yeter. Toparladıktan sonra yuvarlayıp 16 parçaya böleceğim.
Eşitleyerek küçük mandalin boyutunda düzgün bezeler yapacağız. Unladığım tepsiye aralıklı dizdim. Kurumaması için de üstünü kapatacağım. Oklava veya merdane ile açtıktan sonra yapışmaması için az yağ süreceğiz. Yapışmaması için az yağ süreceğiz. İkiye katlayıp kesikler atalım. Dikkatli açıp hafif esnetme yapacağız. Yuvarlayıp ucunu altına bükeceğim. İşte bu kadar kolay.
Birkaç daha göstereceğim. 4 bardak undan 16 tane çıkıyor. Klasik fırın tepsisi tam doluyor. Daha fazla una gerek yok. Üzerini örtüp mutlaka tepsi mayası yapalım. Bakın her biri iki katına çıkmış. Yumurta sarısını söndürmeden sürelim. Önceden ısıttığım 180 derece ayarlı fırına göndereceğim. 30 dakikada pişti. Pişen poğaçalarımı servis tabağına alacağım. Tepsiden tabağıma aldığımda dokusunu göstermiştim. Kameram çekmemiş. Tekrar bir daha çektim. Tabi bu arada epeyce eksilmişti. Gayet yumuşak, puf puf, tel tel oldular. Hamur kalan hiçbir yanı yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda bu ve bunun gibi pek çok tarifim mevcut. Bakmak isterseniz beğenir paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.